Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen kutu açılımını yaptığımız Polosmart Smartround isimli akıllı saatin bugün de incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Şu sağdaki i butonundan kutu açılımı videosuna da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi incelemeye başlayalım arkadaşlar. İlk başta tasarımına bakalım. Kayışları silikon kayış kullanılmış arkadaşlar. Dışı, yani bu dışından böyle görünüyor. İçi de böyle gri renkli. Bu arada bu gri renkli arkadaşlar. Kayışları değiştirebiliyor. Şuradaki yerlerden değiştirebiliyor arkadaşlar. Kayışları böyle. Ee, şimdi saatin ekranına gelelim. Saatin ana kısmına gelelim. Burada ekran var ve burada görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir buton var. Bu butonla işlerimizi halledebiliyoruz. Ekran tamamen dokunmatik değil. İşlerimizi bu butondan hallediyoruz arkadaşlar. Yan taraflarında bir şey yok. Arkasında ise burada şarj kısmı var. Kutunun içinden çıkan aparat ile buradaki şeyleri bağlayarak şarj ediyoruz arkadaşlar. Ve burada da ise bir sensör var. Bu sensör peki ne? Ee, kalp ritmini ölçüyor. Yani kalp atışı hızını diyelim. Ondan sonra kan basıncı, oksijen ölçümü, adım sayar gibi işleri yapıyor arkadaşlar. Ee, saatin tasarımı böyle. Evet arkadaşlar, saat ise kolumuzda böyle duruyor. Eğer kolunuzu taktığınızda böyle şık bir görüntü sağlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ise akıllı saatin özelliklerine gelelim. Akıllı saat Bluetooth dört sıfır ile bağlanmakta telefonumuza. Ondan sonra e, bu saatin en güzel özelliklerinden bir tanesi de I P altmış yedi sertifikasına sahip. Peki bu ne oluyor? Geçen kutu açılımında da söylemiş olduğum gibi bir metre derinlikte yirmi dakika boyunca suya dayanıklı ve tozlara karşı dayanıklı anlamına geliyor. Yani su, su geçirmez arkadaşlar ama bir metrede yirmi dakika boyunca maksimum dayanabiliyor. Yani bunu mesela abdestinizi alırken, elinizi yıkarken veya denize girerken bir şey olmaz ama bir metre derinlikte yirmi dakika boyunca dayanabiliyor sadece. Detaylı incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada buton var gördüğünüz gibi. Bu butona basıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bir saat tasarımı var. Bu iki tane saat tasarımı var. Uzun bastığımızda saatin tasarımı değişiyor arkadaşlar. Biri böyle. Biri de böyle arkadaşlar. Bu tasarımı ben daha çok beğendiğim için bunu kullanıyorum. Burada kaç kalori yaktığımız, burada ne kadar kalp atış ritmini gösteriyor ve burada kaç adım attığımızı gösteriyor. Şimdi menüsüne bakıyoruz. Menüsünde spor modu var. Bu spor modunda şu ayakkabının olduğu kısımda kaç adım attığımız, şuradaki alevli kısımda kaç kalori yaktığımız ve burada da ise kaç kilometre yol gittiğimiz gösteriyor. Bir sonraki kısımda ise kalp ritmi ölçümü, yani kalp atış ölçümü. Şu an bileğimde olmadığı için bak bu arada arkada e, yeşil bir ışık var. Şu an ölçüyor. Şu an altmış dokuz B P M dedi. E, bu tam bilgi değil arkadaşlar. Şu an çünkü kolumda değil. Bu arkadaşlar kan basıncını ölçüyor.
Bu oksijen ölçümü arkadaşlar. Oksijen ölçüyor. Burada S P O iki yazıyor. Kolunuza bağladığınızda, yani bileğinizde olduğunda daha iyi ölçer. Burada da ise uyku modu var. Ee, burada alarm belki kurabiliyoruz. Burada işte ne kadar uyumuşuz ona bakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra training modu var. Spor modu dediğimiz bir şey. Bunu giriş için uzun, uzun basıyoruz arkadaşlar. Burada koşu modu var. Dakikada kaç ya da saatte ne kadar kalori yakmışız koşu sırasında onu ölçüyor arkadaki sensörle. Bir sonrakine geçiyoruz. Tırmanma modu var. Aynı şekilde kaç kalori yak, tırmanma sırasında kaç kalori yakıyoruz. Bu da bisiklet modu arkadaşlar. Ve burada da geri butonu var. Geri butonuna uzun basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra mesaj kısmı var. Mesaj kısmına da bakmak için uzun basıyoruz arkadaşlar. Şu an no message dedi. Çünkü telefonumla bağlı değil şu an. Ondan dolayı mesajları göremiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra orders modu var. Bu arada size ilginç olarak bir şey söyleyeceğim. Bu saat İngilizce bir saat. Dilini de değiştiremiyoruz maalesef. Ayarlar kısmı yok. Uzun basıyoruz giriş için. Burada stopwatch var. E, kronometre diyoruz arkadaşlar. Burada find var. Bu da telefonumuzu buluyor arkadaşlar. Bluetooth'a bağladığımızda mesela telefonumuzu kaybettiğimizde buradan telefonumuzu rahatlıkla bulabiliyoruz. Burada kapatma seçeneği var. Kapatmak için uzun basıyoruz yine. Burada da reset var. Yani cihazı sıfırla. Sıfırlamak için uzun basıyoruz arkadaşlar. Burada Q R kod var. Eğer telefonunuzda bir Q R kod okuyucusu varsa buradan okuduğunuzda WearFit isimli bir uygulamaya yönlendirecek sizi. O uygulamayı mutlaka yükleyin bu arada. Ondan sonra geri butonu var arkadaşlar. Geri butonuna da uzun basıyoruz. Her zamanki gibi. E, saatin arayüzü bu kadar. Menüsü de bu kadar arkadaşlar. Saatte aslında o kadar fazla şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, ve şimdi size WearFit uygulamasından bahsedeceğim. E, Android ve iOS olan telefonlarla uyumlu bu arada WearFit isimli uygulamamız. Eğer telefonunuza bu uygulamayı yüklediğinizde akıllı saatinizde gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha özellik var. E, kamera kısmı var arkadaşlar. Akıllı saatinizi salladığınızda fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Öyle bir özellik var. Şimdi ise saatin fiyatına geliyoruz arkadaşlar. Saatin fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. yetmiş beş liraya bu saati alır mıydınız? Yani bence alırdınız. Çünkü bayağı iyi bir saat arkadaşlar. Su geçirmez bir saat bu arada. Ama bazı saatlerde böyle su geçirenler oluyor arkadaşlar. O su tarafına öyle çok fazla güvenmeyin arkadaşlar. Ama bu su geçirmez bir saat olduğu söyleniyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalımıza abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.